Değerli davetliler, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Ankara'nın talihini değiştiren bir günde hayırlı bir faaliyet için bir araya gelmenin memnuniyetiyle buradayız. Bugün Ankara'nın başkent oluşunun doksan yedinci yıl dönümü. Bu sebeple mutluyuz, gururluyuz. Altındağ Belediye'miz hepimizi sevincini arttıran, gururlandıran bu günün mana ve önemine binaen güzel bir faaliyet yapmış. Ankara'nın orman varlığını zenginleştirmek için ağaç dikme festivali düzenlemiş. Son derece kıymetli bir faaliyet. Bilindiği üzere coğrafi büyüklüğümüz yetmiş sekiz milyon hektar. Bunun yirmi iki milyon altı yüz yirmi bir bin hektarı ormanla kaplı. Başka bir ifadeyle coğrafyamızın dörtte birinden biraz fazlası orman alanı. Ankara'nın toplam genişliği ise iki milyon beş yüz yetmiş yedi bin hektar. Ancak orman varlığı Türkiye ortalamasından daha düşük. Ankara'nın orman varlığı yaklaşık beşte bir civarında. Ancak onun da yarısı, yani iki yüz kırk sekiz bin hektar verimli orman vasfına sahip. Başkentimizi yemyeşil yapmak için yapılan her faaliyet bu bakımdan ayrıca bir kıymet ifade ediyor. Bu sebeple Altındağ Belediye'mizi, Belediye Başkanımız Sayın Asım Balcı'yı tebrik ediyorum. Ormanlarımız zaman zaman <clears throat> yangınlarla tahrip olsa da son yirmi yılda orman varlığımızın sürekli arttığını görüyoruz. Bu hususta Orman Genel Müdürlüğümüzün özel bir gayreti olduğunu biliyorum. Ormancılarımızı tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim, Ankara kurtarıcı ve kurucu bir şehir. İstiklalimizin ve istikbalimizin şehri. Türkiye Cumhuriyeti ile aynı yaşta. İnşallah üç yıl sonra hem Cumhuriyetimizin hem de Ankara'nın başkent oluşunun yüzüncü yılını idrak etmiş olacağız. Bugün aynı zamanda sonbaharın son güzel günlerinden birisini burada yaşıyoruz. Ağaç dikmek için de en uygun ay ve günler. Ağaçların kışa hazırlandığı bir dönemdeyiz. Tüplü ağaçları her mevsim dikmek mümkün ama e, diğerlerini kışa girerken ve kıştan çıkarken dikmek gerekiyor. Ortalama rakımı Ankara'nın dokuz yüz otuz sekiz metre. Dolayısıyla ağaç dikmek için Ekim ve Kasım ayları çok uygun. Birlikte az sonra ıhlamur ağaçlarını dikeceğiz. beş bin ıhlamur ağacını toprakla buluşturacağız. Altındağ belki Kavaklı Köyü arazisinde dikeceğimiz ağaçlarla başkentimizi yeşillendirme faaliyetlerine biz de katkıda bulunacak. Bir süre sonra bu toprakların burcu burcu ıhlamur kokmasını sağlayacağız. Birçok insanımız belki bir süre sonra buralara ıhlamur çiçekleri toplamak için gelecektir. Buna vesile olacağız. Böylece her karışını şehitlerimizin kanlarıyla suladığımız vatan topraklarımızı daha da yeşil hale getirmenin gayreti içerisindeyiz.
Değerli kardeşlerim, ağacı, ormanı koruyan vatan topraklarını, devletimizi, milletimizi korur. Çünkü ağaç demek hayat demektir. Ancak herkes devletimize hizmet etmek, milletimizi korumak konusunda aynı çabayı göstermiyor. Bazıları ihanet etmek için de yollar, <clears throat> fırsatlar, imkanlar kolluyor. Bir kötü bir mahalleyi kokutur misali bölücü, yıkıcı hainler de yıllarca vatan topraklarımıza, milletimize, devletimize zarar vermek için uğraşıyorlar. Yıllarca masum insanlarımızın kanını döken bölücü hainler bizlere zarar vermek için her yolu mübah sayıyorlar. Geçmişte sık sık yaptıkları gibi son günlerde de yine ormanlarımızı yakmaya başladılar. İnsanlık dışı vahşetleriyle en son Hatay'da karşımıza çıktılar. Üstelik densizliklerini üstlenerek canımızı yakmak istediklerini de itiraf ettiler. Tabiata zarar vererek kirli emellerine ulaşacaklarını zanneden gafiller şunu iyi bilsinler ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük ve güçlü bir devlettir. Bölücü hainlerin kafasını ezmeye muktedir bir devlettir. Ormanlarımızı yakarak bize zarar vereceklerini zanneden gaflet çukurlarında mutlaka boğulacaklardır. Türkiye'nin ve milletimizin büyüklüğü karşısında er geç yok olup gideceklerdir. Türkiye'nin bölgesinde ve dünyada sözü dinlenen bir ülke haline gelmesini engellemeye hiç kimsenin gücü yetmeyecektir. Onları üstümüze salan sahiplerine de gereken cevapları her ortamda veriyoruz, vermeye devam edeceğiz. Ebed müddet vatanımızı geliştirip güzelleştirmeye hiç kimse mani olamayacaktır. Bugün burada bulunmamız da bunun küçük bir örneğidir. Hainler kötülükleriyle övünürken biz de yaptığımız iyilikleri göstererek onlarla övüneceğiz. Ankara'nın başkent oluşunun doksan yedinci yılını ıhlamur ağacı dikerek kutlamamız vesilesiyle vatandaşlarımıza bir çağrı da yapmak istiyorum. Hainlerin kasıtlı şekilde zarar verdikleri ormanlarımıza dalgınlık ya da ihmal sebebiyle zarar vermemeye biz de dikkat etmeliyiz. Piknik yapılan, mangal yakılan, kamp kurulan yerlere evimiz gibi özel ihtimam göstermeliyiz. Aslan yattığı yerden belli olur atasözünü unutmayalım. Birbirimizi de bu konuda sık sık uyaralım. Ağaçlar da canlı varlıklardır. Bir insanın çocukluktan topluma ve kendine yararlı bir kişi haline gelebilmesi için yirmi yıl aşağı yukarı gerekiyor. Ağaçların da çoğu zaman boy verip büyümesi için yirmi yıla yakın zaman gerekebiliyor. Hayat kalitemizi arttırmak için çevremizi temiz tutup doğayı koruyalım. Ankara'nın başkent oluşunun doksan yedinci yılını tekrar tebrik ediyorum. Devletimizin ve milletimizin varlığını ebediyete kadar hür ve bağımsız bir şekilde devam ettirmesini diliyorum. Ankara'nın başkent olmasını gerektiren yirminci yüzyılın ilk çeyreğindeki haller ve sürecin bir daha yaşanmamasını Cenab-ı Hak'tan hususen diliyorum, niyaz ediyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.